Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Enes.
Ben Hakan.
O da Hakan'mış işte, öyle bir şey o da.
Ярый.
И не вспоминай. Каждый раз детство, помню наше место. По 16 устали целоваться. Ты взяла мою футболку, в этом нету толку. Это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Детство, помню наше место. По 16 устали целоваться. Ты взяла мою футболку, в этом нету толку. Это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся?
Aynı videoyu 3 kere çekmekten artık bezdim. Kanalı bırakıyoruz arkadaşlar, şakaydı. O zaman çekelim arkadaşlar. Aynı video üçüncüye gölete gideceğiz. Piknik yapacağız ama ya hype yapıyoruz işte. Sürekli yapmıyoruz aslında. Hep bir video. Neyse. Açı inşallah güzeldir. Hep onunla başlarız. Hadi bismillah çıkalım yola. Hakan ben gidiyorum, Allah'a emanetsin. Arkadaşlar bir haberim var. Ne oldu? Hava çok sıcak. Kask falan takmışız. Öleceğiz, gebereceğim şimdi ben. Sıcaktan. Yani ama ekmek parası için çalışıyoruz ya. Sizler için hep görüyorsunuz yani. Tam gaz devam video çekmeye. Motor döküldü. Allah çok kötü. Bir dakika şöyle daha iyi. Bu sıcakta artık yani böyle delirmişiz biz de galiba. Hakan kamera düz duruyor mu ya? İyi mi? Deli gibiyiz şu an. Dışarıda geziyoruz. Ne için? Sizler için. İçerik üretiyoruz arkadaşlar sizler için. Nasıl yani görüyorsunuz ya. Helal ağzımızık falan. Araba çarpar. Ah düştüm. Evet arkadaşlar az gaza basalım. Tabii rüzgarı alsın. Arkadaşlar diğer videoyu için çekmemizin sebebi bakın konuşmaya bir şeyimiz olsun. 3 kere çekmemizin sebebi Hakan kardeşimin sesi az çıkıyor galiba. Ya da benim sesim çok düzgün mü çıkıyor? Hakan'ın artık galiba mikrofonda bir şey var yani belirli bir desibelden sonrasını alıyor falan hani. Arkadaki diğer sesleri kısıyor. Hakan kardeşim hiç çalışmıyor galiba. Hakan o desibeli bir tutturamadı. 3 2 2 kere o çekti. Şimdi sıra sıra çekiyoruz. Ne zamandan beri başladık ben bilmiyorum. Sıra sıra çekiyoruz. Hakan'a geldim. Hep bir aksilik, hep bir aksilik bilerek yapıyor bu. Ya da bilerek bağırmıyor bir daha biz çekelim diye. İnsanlar da deli gibi bize bakıyor. Aynen kardeşim. Zımzık kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle yavaştan da tıkır tıkırdan frenimize dokunalım. Bakın ananı avradını demeden geçebileceğim buradan şimdi. Şu şekilde yeni bir yol buldum. Bakın demedim. Gördünüz mü? Video 3 kere aynı yollar. Aynı şekilde gölete gitmeler. Allah'a şükür 3 kere sistem toplamıyoruz.
Bir dakika, Hakan'ın yanına yetişmem lazım. Hakan! Hakan! Abi niye sesin gitmiyor? Hakan!
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Çevirmek gel.
Ne olacak ki? Gel gel bak buraya gel. BİM'e gitmesek mi?
Neden?
Düz yukarı çıkalım oğlum yeter, ben koyarım BİM'e gittik diye.
İçecek alacağız. Alak mı orada içeriz.
Ha. Ya Hakan ya.
Ben alırım.
Oğlum bende öyle yok. Arkadaşlar çevirme var, Hakan korkmuş.
Bekle.
Hakan korkmuş çevirmeden. Ananı motor kaçıyor Hakan. Attım dışarı. Hadi bismillah. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Çok geç sesi çıkarıyorum şu an. Niye öyle oluyor? Evet arkadaşlar BİM'e gidiyoruz. Şimdi yapacağım kurguya iyi bakın. Malzemelerimizi almaya gidiyoruz diyeceğim ama malzeme almayacağız. Bir tane içmeye bir şey alacağız. Diğer videodaki gibi yani düşünün. Hakan kardeşimiz de kalsın orada. Elleri kaldırıyor niyeyse anlamadım. Neyse. Tamam, çevirme vardı. Orada girerken gideceğiz artık oradan ama. Oo, çok sıcak be. Ya bu yazın yani böyle bu iş çekmek, bu ekipman yemek falan çok sıkıntı iş. Bir de normal böyle motorlarda falan. Oo, ne oluyor öyle? Ne oluyor böyle Hakan? Nereye gidiyorsun?
Sen gel böyle, sen bekle, ben koşup alırım onu.
Hadi çıkalım. Bir an önce rüzgar almam lazım. Çok çok sıkıştım. Bu kadar niye baktık? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bismillah diyelim. Araba çarpmadan çıkabilecek miyiz? Ananı avradını. Çıkayım mı?
Hayır. Bekle. Bekle. Tamam.
Haydi bismillah. Evet arkadaş. Şu an yola çıkmış bulunmaktayız. Şunu şöyle bir ayarlayayım ben. Geniş açıya aldık diye almışız arkadaşlar. Geçen videoda biraz ya, yolda gelirken şimdi izledim videoyu da parmağım gözükmüş, kusura bakmayın. Olur öyle hatalar çünkü bakamıyorum. Arada bir şöyle şu an güzeldir video. Bunu da bitirmeyelim artık ya. Şöyle yapalım. Aynen. Evet.
Şu an iyi video. Siz de inşallah beğenirsiniz diyelim. Yola çıkalım yavaş yavaş. Ha, hep yavaş yavaş çıkmıştı bak. Ben konuşmuyorum şu an. Ne anlatıyordum ben? Bir şey anlatacak bir şey kalmamış. Arkadaşlar ben videoyu şöyle çektik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni şeyler peşindeyiz bu arada.
Kamyona yaklaşma.
Şu kamyona da yaklaşmamak lazım. Hakan da bağırdı oradan. Ya tahtaları görmedim. Değişik bir ses çıkarıyor şu an. Rüzgar çok değişik bir ses çıkartıyor. Bozma sesi. Zeydan var. Arkadaşlar motovloglar çekiyoruz ama aklımızdaki fikirleri atmayın. İzlemeseniz güzel şeyler yani. Video fikirlerimizi açığız yani. Kesinlikle açığız yani. Siz böylesi. Bizim de bakalım var. Şuraya bir yavaşlayacağız arkadaşlar. Ondan söylüyorum. Video fikirlerinizi yazın, her videoya açığız yani. Arkadaşlar elektrikli motor ya güzel aslında işte ama bir yere kadar be kardeşim. Hakan Tokat bak yine kızdım Hakan Tokat. Çık lan açıl lan. Ne tarlaya mı açacağım ben? Tarlaya mı açacaksın? Ne oldu Tokat arkadaşlar işte böyle. Şuraya bir düz yapalım bakalım ne kaç kilo gerçi göreceğiz. Ya işte ehliyetimiz olsa telefon biraz da iyi çekiyor şu an arkadaşlar. Ehliyetim bile bayağı iyi çıkıyor yani. Kısa hızlı çıkıyor şu an. Arkadaşlar. Başka bir araba. Burada bir araba var. Şöyle bir yavaşlayayım.
Önden bir araba. Reis biz birbirimize çarpacağız biliyor musun yanlışlıkla?
Oğlum sen biraz sola kullanıyor musun?
Ya,
Bir dakika buraya geldi.
arkadaşlar. Ah! Ah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Oğlum ne oluyor? Bismillah arkadaşlar. Çok vitesi düşürecek yani taklaya geliyordum az kalsın. Çok zorlanıyorum lan. Ne oldu bana? Yaşlanmışız be. Usta. Motoru dağıttık ya. Çok hiç düzgün kullanamadığımın farkındayım şu an tek elle. Olabildiğince düzgün kullanmaya çalışıyorum ama işte. Aga. O zaman arkadaşlar biz yiyeceklerimizi yiyelim gelelim.
Evet arkadaşlar, Enes Bin Malik'le geldik mangala. Ne mangala? Pikniğe. Piknik böyle.
Aynen mangal böyle.
Felaket sistemi topladık. Öneririm. Ne kadar tuttu bunlar?
20.
Ekonomi bizi gene içimizden geçmeye devam ki. Parçalıyor ekran.
Ya oğlum burası 20 lira tutamaz be usta.
20 lira be. İyi. Sıçtılar, 20 liramız gitti.
Dışarıda 20 milyon vererek bunu yiyebilirsiniz. Ben önermem ama.
20 lira gitti be, vay be. Bak motora da gölge geldi, motor burada kalsın. O zaman biz bir
Ya alınmaz alınmaz. Ama niye aldık Allah bilir işte.
video falan yorulduk işte. Neyse ben oturacağım, ayaklarım tutmuyor zaten. O zaman yiyelim gelelim, karpuz seçmeye gideceğiz yine. Bir de şuraya bir turlarız.
Arkadaşlar Hakan 1000 like'a şuradan içeri rahatlıyormuş şu duvardan aşağıya.
Allah'a emanet. Bin like her şeyi yapıyoruz.
Bunu öğrendik. 1000 like artık Allah'ın emri olmuş. Atın lan oğlum 1000 like lan.
O zaman hadi yiyelim gelelim. Parçalıyoruz burayı.
Videoyu izleyenlerin hepsi abone olsa Allah razı olsun. Bak 1000 abone birden bir atacak böyle bir.
Yani parçalayacağız ki.
Oğlum işine yaradıysa, eğlendiysen bak bu videoda amacı eğlendirmek.
Devam ki.
Devam.
Devam.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kısa tutacağım çünkü artık sıkıldım bu videoyu bitirmekten. Sürekli aynı mekana gelip saçma sapan şeyler yapmaktan bıktım. Üçüncü oldu bu. İlk gelişimizde, diğer gelişimizde bir şey almamıştık. İlk gelişimizde bir şey almıştık. Bu gelişimizde diyet sistemi topladık. <laughs> Her şeyden var, hakikaten ne dönüyor?
Geziyorum, sen anlat.
İz geziyormuş. O zaman ne diyelim? Kanalımıza abone olun, like atın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Siz de bizleri seviyorsunuzdur belki. Kanalımız yeni gelenler için de bir özet geçeyim. Elektrikli motovlog'dan başka bir şey yok kanalda. Hep elektrikli motovlog.
Var oğlum var.
Ha evet, yeni projelere atıldık arkadaşlar. Bu arada güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle diyelim. Belki diğer videoda bahsedebiliriz bu şeylerden. Niye 3 kere çektik aynı videoyu? Neyse uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olun. Instagram'dan takip edin. Fotoğraf atıyoruz.